Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi Pisagor teoremi ile beraber üçgenlerde uzunluk kısmına başlıyoruz. Üçgende açı kısmını bitirmiştik. Şimdi Pisagor teoremi dediğimizde aslında herkesin bildiği çok net bir ifade, birkaç bir şey konuşmak istiyorum sadece. O da şu, iki tane doğrunun dik kesiştiğini kabul ettiğimizde A kare eşittir B kare artı C kare. Yani bir üçgen içerisinde dik kenarın karşısındaki hipotenüsün karesi diğer iki tane dik kenarın kareleri toplamına eşit. Bu zaten hepinizin bildiği çok net bir şekilde şu anda da bununla ilgili belki 700'e yakın ispat var olduğu biliyor ki bunlar sadece hem sezgisel anlamda hem de normal matematiksel, cebirsel anlamda da çok fazla ispatları mevcut. Şimdi burada bir de özel üçgenlerden bahsedeceğim. Şöyle, şimdi özel üçgenler dediğim kavram da yanlış anlaşılmasın. Yani özel üçlüler. Şimdi tabii hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. İşte 3, 4, 5, işte 5, 12, 13. Bu ifadeler veya 7, 24, 25. Bunların tabii katları da mevcut. İşte 8, 15, 17. Doğru mu? Bu ifadeler mevcut. Şimdi bunlarda şöyle bir durum var gençler. Sonsuz tane vardır aslında. O da şu. Bak katlarından bahsetmiyorum. Farklı farklı üçlüler bile sonsuz tanedir. Neden? Çünkü bu aslında asal sayılarda Fermat'ın söylediği asal sayılar sonsuzdur teoremine göre ortaya gelen bir şey. Ne olduğunu şimdi söyleyeceğim size. Şimdi eğer en küçük kenar bir asal sayıysa, bakın şimdi 3, 5, 7 gibi bir ifade ise bu arkadaşların karesi 3'ün karesine 9, 4, 5 daha 9. 5'in karesi 25, 12, 13 daha 25. 7'nin karesi 49, 24, 25, 49. Yani buradaki ifadede ne var? En küçük sayının karesi iki tane ardışık sayının toplamına eşit. O zaman dedim ki 11 asal mı asal? Karesi 121, demek ki 60, 61 bu da özel bir üçgen. Değil mi? Örneğin 13 asal mı asal? 169 olduğuna göre ne olacak? 84, 85. Örneğin 17, 17'nin karesi 289, 144, 145. Evet, bunlar da birer özel üçgenlerdir. Yani özel üçlü diyebileceğimiz üçgenlerdir. Sonsuz tane olmasının sebebi de tamamen asal sayıların sonsuz olmasından kaynaklı bir durumdur. Pisagor teoremi ile ilgili söyleyeceklerim çok fazla bir şey yok. Zaten bunlar Şimdi vakit kaybetmeden hemen birinci sorudan başlayalım. Şimdi net bir şekilde 3, 4, 5'in 2 katı 6, 8, 10 üçgeni olduğu belli. BDC üçgeninin. Hemen burada bir Pisagor daha, bir özel bir üçgen daha çıktı. Yani burası da 8, 15, 17 oldu. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneği dedim. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Şimdi buradaki AC ifadesinin ne olduğunu biliyoruz gençler. Hem yukarıdaki hem aşağıdaki üçgende ortak bir ifade olduğunu biliyoruz. Yani burada x kare artı 6'nın karesi AC'ye eşit. 4'ün karesi artı 5'in karesi bu da AC'ye eşit. O yüzden hemen x kare artı 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25 dediğimde burası 41, karşıya attığımda x kare ifadesinin 5, x değerinin de burada kök 5 olduğu belli. İkinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Büyük ABC üçgenine baktığımızda gençler, bakın ABC üçgenini bir şöyle bir büyük üçgeni bir irdelediğimizde şimdi göreceğimiz bir nokta var. Tabii ki de bu büyük üçgenin biz ne olduğunu biliyoruz. Dik bir üçgen olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Dik üçgende hemen aklımıza gelen ifadenin de Pisagor teoremi olduğunu bildiğinden. Şimdi burada hipotenüs nedir? 8'dir. Peki hipotenüs 8 ise hemen 8'in karesi 64. Buradaki 6'nın karesi artı AB'nin karesi dedim. Peki 64 ifadesi eşittir 6'nın karesi 36 artı AB'nin karesi yaptı. Bunu karşıya attığımızda 8, 5'ten 3 çıktı 28. Yani burada AB'nin karesi ifadesi 28 oldu. Yani herhalde bir hata yapması 64 değil mi? 36 5, 3, 2. Değil mi? 64, 36. Evet. Peki burada AB ifadesinin ben ne olduğunu gördüm. Kök 28 yani 2 kök 7 olduğunu net bir şekilde gördük. Şimdi bu ifadeye göre artık şu üçgende Pisagor teoremi uygulayabiliriz. Bakın ADB üçgeninde artık Pisagor teoremi bu üçgende uygulanabilir. Bu ifadeye göre de biz ne olduğunu söyledik hemen. Dedim ki 2 kök 7'nin karesi yani 28 eşittir 3'ün karesi 9 artı x kare. Karşıya attığımızda 19 eşittir x kare. X'in değeri buradan ne çıktı? Kök 19, yani 3. sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, hemen 4. sorumuza baktığımızda gençler ilk önce verilerin fazla olduğu üçgene doğru bir yolculuk yapıyoruz. Bakın şimdi şurada farkındaysanız iki tane veri var ve dik bir üçgen var. Benim işim burada biraz daha kolay. Şimdi bu ifadeye göre hemen 3 kök 5'in karesi 9 kere 5'ten 45 olduğunu, 3'ün karesi 9 artı BC'nin karesi olduğunu söyledim. 45'ten 9 çıktı 36. BC'nin karesi ise buradan BC ifadesinin ne olduğunu gördük? 6 olduğunu gördük. Demek ki BC ifadesi 6'ymış. Şimdi büyük üçgene baktığımızda ne görüyoruz? Burası 6, burası 8. Demek ki x ifadesi buradan ne yapacaktır gençler? 10 yapacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Hemen 5. sorumuza bakalım. Ufak bir çizim yaptığımızda herhalde işi halledeceğiz gibi geliyor. Şimdi şu ifadeyi bir birleştirelim gençler. Şununla beraber birleştirdiğimde ne gelecek? İfademde burası 3 olduğuna göre burasının 3, burasının 2 olduğunu gördüm. Şu anda bu kenar 5, bu kenar 12. Özel bir üçgen çıktı gene. 5, 12, 13 üçgeni geldi. Buradan 5. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, 6. sorumuza hemen bakalım. Şimdi bir kere burada ne görüyoruz? Bir muhteşem üçlü söz konusu. Bakın dik kenardan aşağı inmiş ve burayı iki eşit parçaya ayırmış. O yüzden muhteşem üçlüde bu parçaların birbirlerine eşit olduklarını biliyorduk. Yani burası 10 sa burası 10. Peki şimdi bu üçgene baktığımızda gençler bu üçgende ne görüyoruz? 6, 8, 10 üçgeni olduğunu gördük. Hemen dedim ki burası 8. Hemen geldim şimdi diğer üçgene, yani şuradaki AEC üçgenine baktığımda bu ifadeden de 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64 eşittir x kare. Burası 80 eşittir x kare. 16 çarpı 5'ten de x ifadesinin ne olduğunu gördük gençler. 4 kök 5 olduğunu gördük. 6. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Hemen 7. sorumuza bakalım. Şimdi ifademize baktığımızda şunu görüyoruz. 15 var. Hipotenüs 25. 3, 4, 5'in katları. 5'in 5 katı, 3'ün 5 katı. Aşağısı 4'ün 5 katından 20 olacak. Buna göre BD uzunluğu ne oldu? 8. Peki hemen şuradaki ABD üçgenine bir baktığımızda gençler, ABD üçgeninde de özel bir üçgen var benim karşımda. O özel üçgen nedir? 8, 15, 17 üçgenidir. 7. sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Hemen 8. sorumuz aynı mantıktan. Şimdi burasının 13 olduğunu, burasının 12 olduğunu, dik bir üçgen olduğundan burasının 5 olduğunu, burası 3, 4, 5 üçgen olduğunu net bir şekilde gördük. 8. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci başlıktayız. Sözel olarak ifade edilmiş sorularda.
Şimdi birinci soru diyor ki uzunlukları birer tam sayı olmak üzere uzunlukların toplamı 56 birim olan. Bir kere uzunlukları tam sayı, bu önemli. O daha demin bahsettiğim özel üçlülerden gelmek zorunda. Uzunluklarının toplamı 56 birim olan bir çubukla. Şimdi özel üçgenleri bir düşündüğümüzde neler vardı gençler? 3, 4, 5, işte 5, 12, 13. Şu anda toplamları 30 yapıyor. 56 yapmıyor. 7, 24, 25 ifadesi. Evet bak 7, 24, 25 ifadesi. Değil mi? Şimdi bunun toplamları nedir? 56. Çok güzel. İlki oluştu. Sonra diyor ki bu çubuklardan yani 7 birimlik çubuk, 24 birimlik çubuk, 25 birimlik çubuk, bunlardan bir tanesi 3 parçaya bölünecek diyor. 7 bölünemez. 25 de bölünemez. Çünkü tam sayı dediği için 24'ü 3'e böldüğümde demek ki bir parça 3'e böldüğümde ne olacak? 8 birimlik bir parça oluşacak. Peki tam sayı olması için ne olmak zorunda gençler? Tabii ki de bu ifade 6, 8, 10 olmak zorunda. Dik üçgenin kenarları arasındaki farkın pozitif değeri yani 8 eksi 6'dan cevabım ne yaptı? 2 yaptı. Evet, ikinci soruya hemen bakalım. Şimdi diyor ki evinden çıkan Yiğit sırasıyla 9 metre doğuya. Tamam, 9 metre gitti doğuya. Hemen buraya yazalım. 9 metre. 7 metre kuzeye. Hemen 7 metre kuzeye gitsin. Daha sonra 3 metre doğuya. Hemen 3 metre doğuya gitti. Bunu da yazdık. 3 metre. Sonra x metre güneye gitmiş. Şimdi burada bakın gençler. Şöyle bunu şöyle bir alayım ben. Şimdi bu ifadede x tabi neler olabilir? Şimdi x ifadesi şöyle gelebilir. X ya da x ifadesi şöyle gelebilir. Doğru mu? Çünkü x'in ne kadar gideceği konusu hakkında bir bilgi yok. O yüzden zaten x'in alabileceği değerler toplamı diyor. Ve daha sonra demiş ki Yiğit evinden 13 kilometre uzakta. Yani Yiğit'in evi buradaydı. Şimdi buraya geldi. Buradaki mesafenin de ne olduğunu biliyoruz gençler. 13 metre olduğunu biliyoruz. Tamam, bak bu ifadeyi söylemiş olduk. Burası 13 metreymiş. Kırmızıyla çizdiğimiz. Şimdi ifadeye göre ne oldu? Şurayı bir tamamlarsam ne olur gençler? Bu ifade şurasının 3 metre olduğunu hemen söyleyebiliriz. Burası 7 ise değil mi? Hani bu 13 metre olduğuna göre burası 12, burası 13, burasının 5 olduğunu söylersek ilk x'in değerinin ne olduğunu bulduk? 2 olduğunu bulduk. Şimdi ikincisine geldiğimizde yine aynı mantıktan evden 13 metre uzaktaysa yani burası 13 metre ise hemen buradaki x'i bulmaya çalıştığımızda ne görüyoruz gençler bu ifadede?
Dedim ki şuraya çizdim. Peki buraya çizdiğim ifade 9'du, 3'tü, 12. Burası 13, burasının 5 olduğunu, burasının 7 olduğunu söyledik. Şu anda x komple 7 artı 5 değil mi? O zaman burası 12 olacaktır. Peki bu değerlerin toplamını soruyor. 2 artı 12'den cevap nedir diyoruz? 14'tür. Yani ikinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, üçüncü sorumuza hemen bakalım. Demiş ki A noktasından yola çıkan bir araç sabit hızla doğrusal hareket ederek, şimdi A'dan yola çıkmışım, sabit hızla doğrusal hareket etmişim, bir B noktasına gelmişim. Tamam. Şimdi şöyle geldik B noktasına. Buraya 15 dakikada ulaşmışım. Yani biliyorsunuz ki x eşittir v çarpı t formülüne göre 15 dakikada ulaşmışsam buradaki mesafe 15V'lik bir mesafe. Sonra B noktasından, şurası A noktası, burası B noktası. Sonra diyor ki B noktasından geldiği yola dik olacak şekilde aynı hızla hop buraya geldim. Ve burası da V çarpı T dakikada gitmiş. Buradaki C noktasına gelmiş. Eğer diyor bu araç A noktasından C noktasına aynı hızda doğrusal olarak gitseydi bu ifade diyor 39 dakikada, yani 39V'de ulaşacaktı diyor. Değil mi? X eşittir V çarpı T ifadesine göre oradaki yolun da 39V olduğunu biliyoruz. Şimdi bu 15V 39V 5, 12, 13'ün üçer katları olduğuna göre burası 5, 12, 12'nin 3 katı 36. Demek ki burası da neymiş? 36V'ymiş. Peki V çarpı T ifadesi 36V ise V'ler gitti. T ifadesi burada ne yaptı gençler? 36 dakika yaptı. Şimdi yere kaç dakikada ulaşmış olurdu diyor. Şimdi gençler bu ifade şurada bir 15 dakika geçiriyor. Burada da bir 36 dakika geçiriyormuş. 15 artı 36 kaç dakika oldu? 51 dakika oldu. Çünkü bu buraya gelene kadar bu burasıyla burasını yapıyormuş. Şimdi bu ifadede 15 artı 36'dan ne olduğunu biliyorum. 51 dakika olduğunu net bir şekilde söyledik. Üçüncü sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Evet, yeni bir başlık, en kısa mesafe problemleri. Şimdi diyor ki A noktasında bulunan bir hareketli BC yoluna uğrayarak D'ye gitmek istiyor. Buna göre aracın gideceği en kısa yol nedir? Tabii şimdi bu ifadeye göre bak, bu adam demiş ki B'ye böyle geleyim, böyle yürüyeyim, böyle gidebileyim. Hani bu mesafeleri vermiş. Ben diyorum ki şu BC yolunu herhangi bir noktadan geçerse bu ifade direkt D'ye şu şekilde giderse hiçbir sıkıntı olmaz. Direkt gitti. En kısa mesafede A'dan D'ye direkt doğrusal bir halde gitti. Hiç böyle kuzeye, güneye, doğuya, batıya Doğru dönmeden ifadeler çok rahat bir şekilde gidebilir. Şimdi buna göre aracın gideceği kısa yol nedir diyor. Şimdi bu ifadeye baktığımda gençler şunu bir toparladığımızda şimdi burasının ben ne olduğunu biliyorum? 6 olduğunu biliyorum. Tamam, burası 6 ise burası 6. Burası 12 ise burası 12. 9, 12. Evet, AD uzunluğu ne oldu? 15 kilometre oldu. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği dedim. Evet, ikinci sorumuz hemen baktığımızda BED ve CDF birer dik üçgen. AE'nin demiş EF'ye dik, BF'nin EF'ye dik, EF 80, BE 50, CF 100 birimmiş. Tamam. Şimdi BD artı DC ifadesinin en küçük değeri. Şimdi bunun karşısında daha demin yaptığımız gibi düz bir doğrusal çizgi hiç kuzey güneye dönmeden bir şey bulmam gerekiyor. Şimdi ben dedim ki şu B'nin iz düşümü olan B üssü noktasına bir çizik atalım. Atalım. Çünkü ne biliyorum? En azından burasında 50 olduğunu biliyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü bu ifadeden giderken de hani bu ifade şuradan giderken ne olacak gençler? B üssü olduğundan şimdi BD, BC. Şimdi bu buradan geliyor. Bak dimdirek gidiyor C'ye, değil mi? Bu da en kısa mesafe değil miydi? Peki bu ifade 50 ise ben şu kısmın ne olduğunu biliyorum. Bu kısmın da 50 olduğunu biliyorum. Şimdi şu kısım 150. Alt tarafın 80 olduğunu bana vermiş. 80, 150 yani 8, 15, 17. Yani burasının ne olduğunu gördük. 170 olduğunu gördük. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, bu son soruymuş gençler. Testlere geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.